Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Rauf ben, Karanlık Adam T V ekranlarında hafta içi fırsatlardan derlediğim kısa bir video ile karşınızda olacağım. Biraz keyifsizim aslında. Dün e, Electronic Arts E A Play e, Steam'de e, devreye girmişti. Ben de çok güzel olan dedim ya, çok güzel bir fırsat, bunun videosunu çekeyim bir an önce, e, herkese ulaştırmaya çalışayım, ulaşabildiğim herkese tabii ki. E, tam ben videoyu bitirdim, yüklemeye başladım. O esnada da e, Electronic Arts, Electronic Arts'lığını yaptı. Daha doğrusu Evil Corp, e, biliyorsunuz şeytani şirketler diyorlar e, Electronic Arts için. Evil Corp'luğunu gösterdi ve iki saat sürmeden, yani iki saat dolmadan herhalde e, o fiyatları geri çekti ve zamlı fiyatlarını, aslında zamlı fiyat değil de normal olan fiyatını e, şeye, sisteme girdi. Yani böyle bir hata <clears throat> böyle bir hata, yani hata olarak da kabul etmiyorum ben de. Neyse, birazdan geleceğiz arkadaşlar ona. Evet, yani onun için dünden böyle bir şey oldu. İşte Discord'daki arkadaşlar alamamışlar. Benim kendi arkadaşlarım alamamışlar. Hani bu konuda biraz üzüldük tabii ki açıkçası. Discord'daki arkadaşlarım için de çok üzüldüm. Onlar da yetişememişler. Hani böyle bir şey aklıma gelse gerçekten Twitter'dan da yazardım. Hemen çıkar çıkmaz hatta zaten sistem gelir gelmez Twitter'dan dedim ki ya beklenen olmadı. İşte on iki T L'den ve altmış beş T L yıllıktan geldi, çok güzel filan sistem diye. Neyse, o dediğim gibi ona bir küçük pencere ayıracağım. Xbox Game Pass'te arkadaşlar Crusader King Kings üç oyunu geldi. Paradox'un yeni oyunu çıkar çıkmaz Xbox Game Pass kütüphanesine de eklenmiş oldu. Zaten uzun zamandır bekliyordum. Hatta yükledim ama internetimle kaynaklanan bir sorun, zaten videoda takılıyor gördüğünüz gibi. İnternetimden kaynaklanan bir sorundan dolayı oyunu da test edemedim. Test etseydim hatta bir küçük inceleme, bir giriş yapıp ondan sonra da canlı yayınlarda devam etmek için bir giriş yapmayı da istiyordum video olarak. Ee, bu aralar çok güzel oyunlar eklenecek. Onun da haberini vereyim arkadaşlar. Çarşamba günü. Aslında normalde salı günleri pek oyun eklenmez. Crusader Kings bugün çıktı diye eklendi. Çarşamba günü de Resident Evil yedi ve e, World War Z oyunları biliyorsunuz. World War Z'yi de bilirsiniz az çok. E, ve Resident Evil yedi Biohazard zaten bayağı güzel oyundur. Korku oyunlarını çok sevmesem de hani e, kanaldaki takipçi arkadaşlarımız, Discord'daki arkadaşlarımız da korku oyunu istiyorlar yayınlarda. Dedim madem güzel bir oyun geliyor onu da oynarız. Yayında bir böyle tırsar, çığlık atar, siz de eğlenirsiniz artık eğer canlı yayınlara gelirseniz.
Evet, güzel de bir haber Ubisoft'tan arkadaşlar. sekiz, bu ayın sekizine kadar, yani sekiz Eylül'e kadar e, Tom Clancy The Division, yani Division'ın ilk oyunu ücretsiz bir şekilde kütüphanenize ekleyebiliyorsunuz dostlar. E, güzel bir şey olmuş bu. Yani Ubisoft böyle güzel güzel şeyler yapıyor. Hani Electronic Arts biraz Ubisoft'tan keşke e, şey alsa, böyle feyz alsa da o da böyle güzel şeyler yapsa diyoruz ama her de, her defasında bizi üzüyor, bizi böyle hayal kırıklığına uğratıyor. Böyle acayip şeyler yapıyor. Açgözlülüğünü, pintiliğini ve neyse onu söylemeyeyim <laughs> videoda. Evil Corp diyorlar ya işte, hani adam sırf para ya, paradan başka bir şey. Neyse ben başka bir şey anlatıyordum. Niye Electronic Arts'a geldi? Çok yani hışı, hışım var, böyle bir sinir var içimde onlara. Ki almış olmama rağmen E A Play'i. Ona da geleceğiz. Evet, dediğim gibi sekizine kadar, e, bu ayın sekizine kadar e, ister sayfadan, isterseniz Uplay e, Launcher'dan oyunu kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Ve hani bu deneme sürümü falan gibi de değil. Bir kere eklediğiniz zaman sizin olacak arkadaşlar tamamen. Evet, IndieGala'da da bir tane ücretsiz oyun var. Silent Gentleman, Sessiz Gentleman adında baktığımız zaman rol yapma oyunlarına benziyor. Şu Japon rol yapma oyunları olur ya böyle izomet, yani yandan bakış, izometrik de değil aslında bu tam. Ee, iki buçuk D diyelim buna. Bu tarz Japon R P G'leri var ya, o tarzda bir oyun olmuş. Bu tarz oyunları sevenleriniz varsa, ki ben hiç sevmem, E, IndieGala'dan alabilirsiniz arkadaşlar. Bir de e, Humble Bundle'da bayağıdır oyun paketi gelmiyordu. Güzel oyun paketi gelmiyordu. Gerçi bu da çok güzel değil ama bağımsız oyunlardan oluşan bir paket. Ve şuradaki fiyat da sürekli yükseliyor. E, kurdan etkilendiği için tabii ki ve Humble Bundle'ın da bir sabit kur, e, en azından T R, T L, T L için sabit kuru olmadığı için bu sürekli yükseliyor böyle. Yani beşten başlamıştık. yedi otuz yediye kadar gelmiş. yedi otuz yedilik paket fena değil. Devil's Hunt var. E, Gift of Partax var. E, gör, bildiğim oyunlardan. Şu ilginç böyle vahşi bir oyun. E, Heimrich. Diğer oyunları çok bilmiyorsam da Shiny'yi de duymuştum sanki. Bir platform oyunu olması lazım. Yani fena gözükmüyor şu ilk paket. Ondan sonraki kısım da aslında çok fena değil ama fiyat yükselmeye başlıyor. kırk altı T L'lik. Şurada e, Eternity The Last Unicorn güzel bir rol yapma oyunudur. Hani bu şeyin içinde ederi vardır diyebilirim. E, bu oyun da fena değildir. Diğerlerinde dediğim gibi çok fazla bilgim yok ama yük-, iki, yani diğer paket, diğer se-, seviyelere geçtikçe tabii ki olay biraz bokunu çıkarmaya başlıyor. E, Conglomerate, Conglomerate Congl, Conglomerate. Öyle, herhalde böyle okunuyordur. Ee, o gözüme çarpan ve Stigan da öyle. E, Türk yapımıydı galiba bu Stigan ya. Ya burada da göze çarpanlar bunlar. En son seviyede de Ancestors var. Ee, Deluxe paketiyle beraber. Deluxe dediği de soundtrack'le dijital artbook. Bir de Feel Seal'ın e, D L C'si var şuradaki oyunun. Hani dediğim gibi çok tanımadığım oyunlar ama şu, şu kısım fena değilmiş gibi gözüküyor. E, baktığımız zaman da hani e, işte yedi buçuk desek bir buçuk T L'ye falan geliyor bir tane oyun. beş tane oyun var. Tanesi bir buçuk T L'ye geliyor. Güzel bir paket olmuş oluyor. Hani bunu da nasıl alacağınızı bazen arkadaşlar soruyorlar. E, şey yapamıyoruz falan diye. Satın alamıyoruz. E, şu kısma geldiğinizde custom kısmına işte yedi kırk yedi miydi? Şey yedi otuz yedi miydi? O bakayım. yedi otuz yedi. Yani böyle bir şey, yedi otuz yedi yazacaksınız bunu. Şu kısma. Çünkü e, sizden en fazla parayı almaya çalışır şey. E, ne derler? Humble Bundle. Onun için burada hani garanti olsun diye yani bir iki kuruş da fazla yazın. yedi, yedi kırk yazın. E, garanti olsun o. Ondan sonra ödemeyi şu şekilde işte with card ya da işte e, pay with card, instantly with card ne oluyor bilmiyorum. Onunla yapabiliyorsunuz. Neyse, burada çok zaman kaybettim. Biraz Electronic Arts'tan konuşmak istiyorum. Zaten videonun başından beri sürekli böyle bir hışım içerisindeyim. Yani ilk geldi, ben videosunu çektim. Bayağı da heyecanlıyım böyle. Ulan dedim güzel bir şey sistem, çok güzel fiyata insanlara da haber vereceğim. Bayağı şey umutluyum bu konuda. Ondan sonra şurada ama e, yirmi dokuz T L yazan yerde dört doksan dokuz dolar yazıyor. Bunu görünce ben bir kıllandım zaten. Dedim ki bu ne iş? Ya, yanlış yaptılar herhalde filan dedim ama hani böyle de olmaz. Hem de dolar yazıyor yani. Bazı yerler değişmemişti filan. Baktığımız zaman e, aşağıya geldiğimiz zaman da burada altmış beş T L, burada da on iki T L yazıyordu. Baya güzel fiyattı. Hani iki saat geçti geçmedi, e, fiyatları geri çekti. Yani abonelik şeylerini durdurdu. E, çünkü arkadaşlar Discord'dan yazdılar abone ol butonlarını göremiyoruz falan diye. Bir baktık ki zam geldi. Ve bunun da işte worldwide, yani dünya genelinde olan fiyat olduğunu söyledi. Aslında baktığımız zaman dünya genelindeki fiyatlar biraz daha pahalı. Ee, beş dolar bir tanesi. İşte aylık beş dolar, yıllıkta otuz dolar galiba. Hani, e, biraz daha pahalı mı oluyor? İşte yedi, dur bakayım yedi kırk desek.
yedi nokta dört çarpı beş desem otuz yedi, evet otuz yedi T L oluyor. İşte sekiz T L oynuyor arada. Oradan da biraz hani şeyimiz var, hadi daha ucuz oldu falan diye. Origin'e baktığımız zaman Origin'deki fiyatlar iki yüz yirmi T L, buradaki yüz yetmiş T L. Gerçi oradaki fiyata göre daha ucuz ama Origin'de daha fazla oyun var. Ee, böyle bir iki ucu boklu değnek gibi bir şey yani. Hani yalan yok arkadaşlar. Ben hızlı davrandım. Açık açık söyleyeyim. altmış beş T L'den alan şanslı insanlardan, şanslı oyunculardan biriyim. Ee, Twitter'da da görüyorum ben altmış beşe denk geldim falan diyenler var. Ee, yani baktığımız zaman o fiyat olsaydı iyi olurdu. Hani şu an söyleyeceğim şey yanlış anlaşılmasın. Electronic Arts'ı savunmak için söylemiyorum ama yüz yetmiş de çok e, kötü bir fiyat değil. Yani Origin'deki fiyata bakarsak ve aldığınız oyunlar da e, kötü oyunlar değil. Binlerce liralık oyun almış oluyorsunuz. yüz yetmiş lira evet yüksek bir rakam gibi gözükebilir ki yüksek bir rakam. Ama hani tek bir oyuna vereceğiniz para, bir de e, yıllık bölersek eğer on ikiye bölersek aylığı on dört T L'ye geliyor. Aslında eski fiyatın iki T L üstü. Yani aylık fiyatın iki T L üstü oluyor. Hani çok kötü değil. Evet, ilk fiyata göre çok yüksek. Hani onu kabul ediyorum. Ama hani yaptığı şuursuzluk, yaptığı hani oyuncu dostlu, oyuncu dostu bir firma olmadığını zaten biliyoruz. Hani yaptığı çok çirkin bir şey. Ee, bu konuda da bir arkadaşımız mesaj da çekmiş. Ona da ona da e, söz vermiştim. E, bu Emir Egesoy arkadaşım e, YouTube'da da e, olsun, YouTube olsun, bana özel mesajla da olsun. İşte konsol üstüne e, ve multiplayer'a da mesajlar çektim filan dedi. Ben de biraz akıl verdim arkadaşa. Yani ne haddime değil tabii ki akıl verdim. Yanlış anlaşılmasın da. Hani yol yordam göstermeye çalıştım. Böyle sadece tek kişilik bir şey olmaz. Hani bu Change nokta org sitesi var ya dedim, hani bu Change nokta org sitesine birkaç kişiyle toplayıp hani bir grup olarak e, bir isim, bu hareketin bir ismi olsun dedim. E, bir boykot etme şeyi almışlar ama hani ben açıkçası hani boykotu beceremeyen bir halkız biz. Onun için de e, pek şey vermedim, bilmiyorum ama olabilir de. Onun için dedim ki hani Change nokta org olsun, insanlar oraya imza atsınlar. Oradan ulaşalım. Ee, eğer oradan şey yaparsan onun da şeyini yaparım, tanıtımını yaparım. Böyle bir şey var arkadaşlar, sesimizi duyuralım falan diye. Hani böyle bir e, bir şeyler yapmaya çalışmış arkadaş. Ben de destek vereyim dedim açıkçası.
Hani çok da uzatmayacağım. Karar sizin tabii ki. Hani cüzdan sizin, karar sizin. Ama e, yani yine de altmış beş T L olmasa da binlerce liralık dediğim gibi oyun e, biraz daha uygun fiyata gelmiş oluyor. on saatlik FIFA'da e, deneme olarak mesela bir Ekim'de sunulacak e, E A Play oyuncularına. E, dokuz Ekim'de çıkıyor yanlış hatırlamıyorsam FIFA. Yani bir Ekim'de bayağı bir önce, sekiz gün önce falan, e, herkesten önce, satın alanlardan bile önce oynama imkanınız olacak. on saatliğine tabii ki bu deneme amaçlı olan bir şey. Ee, onun dışında da söylenecek çok bir söz yok açıkçası. Yani dediğim gibi kişinin, yani sizlerin kararına kalmış bir şey. Çok pardon. Evet, onun dışında da indirimler var. Onlara bakacağım. Kısaca, evet, internetimde de biraz sorun var. Bakalım videoyu nasıl yükleyeceğiz. Evet, State of Mind yüzde seksen beş indirimle on altı otuz beşe kadar düşmüş. Ee, en iyi fiyatı bu galiba. Daha önce biraz daha, yani daha bir yüzde yetmiş mi, yüzde yetmiş beş mi öyle bir fiyat hatırlıyorum. Yani indirim hatırlıyorum. Güzel bir oyun. Değişik bir konsepti var. Ee, bilim kurgu dalında e, bir oyun arkadaşlar. Ee, tavsiye ederim. Fena oyun değildir. Türkçe e, olması da tabii ki artısı, Türkçe altyazıyla hikayeyi de anlayarak oynayabilirsiniz. Bunun dışında Kalypso'nun yayıncı olarak Kalypso'nun da indirimleri var. E, Tropico'yu biliyorsunuz yayınlayan, e, Dungeons üçü yayınlayan firmadır kendisi. Hani e, baktığım zaman Commandos serisi çok benim bildiğim bir seri. Onu zaten ileride en sona koymuşum. Ondan bahsedeceğim. Şu e, Vikings e, Wolf of Midgard, o da fena oyun değildir. yüzde seksen indirime düşmüş. Tropico oyunlarının devamları yok. Devamı yok mu acaba ya? Sadece altı mı burada? altı da yüksek fiyat ya. Bu normal mi? Allah Allah. Yüksek geldi biraz. Hani eski oyunlar. O Patrician. Eskilerin çok sevdiğim oyunlarındandır ya. Bayağı eskidi o. Tropico beş. Evet. Hani altıya oranla baktığımız zaman biraz daha eski ama ha, Tropico'nun değişik bir havası var. Bende herhalde dörde kadar var. Hani oynaması da zor, alışması da zor. Biraz hani Türkçe yaması falan olsa çok kolay ulaşır. Bilmiyorum hangilerinde yama var, hangilerinde yok. Ee, biraz zor bir oyun aslında ama alıştıktan sonra çok güzel bir oyun. Şu Diktatör filmini belki seyretmişsinizdir. İşte o Diktatör'deki seyrettiğiniz bütün absürt şeyler bu yönettiğiniz adada oluyor. Ee, ve diktatör bir diktatör gibi yönetiyorsunuz kendi adanızı. O açıdan da yani değişik bir strateji oyunu. Daha doğrusu tam strateji değil de inşa etme, yönetme oyunu diyelim. O Sudden Strike. Bak. E, klasikler varmış bu adamlarda hep. Güzel.
Bir de Ni no Kuni franchise satışı var arkadaşlar. Ee, Ni no Kuni birincinin niye öyle fiyatı? Ha, remastered olmuş bu. Bu da tam Japon, tam Japon R P G oyunudur. Japon rol yapma oyunudur. Hani bu tarzı sevenler için yüzde yetmiş bir de yüzde yetmiş beş ikincisinde de indirimler var. Ara sahneleri şunun gibi çok güzel sahnelere sahip ama dediğim gibi ben benim tarzım değil. Yani Japon R P G. Japon kültürünü de çok severim. Animelerini olsun, mangalarını olsun. Çok çok severim. Çok takip ettiğim animesi, mangası var. Ama şu Japon R P G'lerine alışamıyorum maalesef. Ama yine de dediğim gibi hani e, seveni için güzel bir indirim yapmışlar gibi gözüküyor. Daha önceleri çok söylediğim, karşılaştığımda da e, bahsettiğim Darkwood güzel bir hayatta kalma oyunudur ve çok güzel fiyata satılıyor. Zaten normal fiyat da çok yüksek bir fiyat değil ama hani yüzde altmış altı ile sekiz on altıya gelmiş. Bu da günlük bir şey olduğu için hani yetişebilirseniz alırsınız diyeceğim. Çünkü hani gördüm, eklemek istedim. Süresini de gördüm ama hani sabaha e, böyle bir on saat sonrasında filan şey yapacağım için hani ilk seyredenlerdenseniz yetişebilirsiniz. Almak isterseniz tabii ki. E, Ride var arkadaşlar. O da çok güzel bir fiyata inmiş. yetmiş beş T L'ye. Bunun üçe kadar Ride'ın oyunları var. Ama hani üç oyunu da çok güzel bence. Motor e, simülasyonlarında, motosiklet simülasyonlarında öncü markalardan, öncü yani I P'lerden biridir diyebiliriz Ride için. E, tabii ki motor oyunlarının hepsinde bir böyle alışma süreci var. Hiç daha önce oynamadıysanız zaten saçınızı başınızı yolacaksınız bir ilk, ilk önce. Ondan sonra alıştıktan sonra da acayip keyif alacaksınız. O keyfi e, hissettikten sonra oyun size çok iyi gelmeye başlayacak. Ve sekiz T L'de Ride oyunu için çok iyi bir fiyat. Güzel de grafikleri vardır. İkincisini biraz daha beğeniyorum ama bu oyun da iyidir arkadaşlar. Ve Stella diye bir oyun da gördüm. Bunu da bir eklemek istedim. Ee, yani macera oyunu diyebiliriz oyun için. Baktığımız zaman değişik güzel grafikleri var. Ee, evet, ne demiş? Genç bir kadının eski zamanlara esrarengiz bir dünyanın son günlerine tanıklık etmesini konu alan sinematik, atmosferik bir platform oyunu. Ha, adam yani platform oyunu desek daha doğru olurmuş. Evet. yüzde elli beş indirimle on dört kırka satılıyor. Baktığımız zaman yorumları Türkçe arayüz denmiş ama altyazı niye denmemiş? <laughs> Çok ilginç olmuş o. Ve yorumları da fena değilmiş gibi gözüküyor. Şöyle hafiften şeyini açmadan, e, sesini Şuna tıklayınca olmuyor mu? Ha, oluyormuş. Ha şey tamam, evet, iki boyutlu platform oyunu. O bayağı da uzaktan gösteriyor. Ama atmosferi herhalde yaşatmaya da çalışmış aynı zamanda ki iyi olmuş. O güzel. Bulmacalı filan. Ben bunu giriş yapayım. Giriş yapmamışım. İstek listeme ekleyeyim. Evet, son olarak da Commandos Collection'da bitirmek istiyorum arkadaşlar. Commandos eski oyunlardır bunlar arkadaşlar, yanılmayın. Ee, bir de H D Remastered var bunun. İkincisinin e, mi? Yoksa ikincisinin olması lazım. Tam hatırlamıyorum. H D Remastered'ı var. Ee, yoksa Behind Enemy Lines miydi? Neyse, hatırlamıyorum şu an. O oyunun da key'i gelmişti. Bir türlü incelemesini çekemedim ama yorumlarını falan okumuştum. Çok fazla bug, çok fazla glitch varmış oyunda. Bu oyunlar eski oyunlar. Öyle şeylerle karşılaşmazsınız. Zaten eskiden yapılan oyunlarda daha sağlam, daha iyi, böyle aceleye getirmeden yaya yaya böyle. Yani iki üç senede bir çıkardı oyunlar falan. Ee, bunların hepsi de aynı fiyat gözüküyor ama bakmayın öyle olduğuna. Hatta bir tanesi gireyim. Çok bayağı eski olması lazım. Evet, doksan dokuzmuş. iki bin yedi gözüküyor çünkü şurada tıkladığım zaman. Bu paket çok güzel bir paket arkadaşlar. dört elli tanesi on sekiz T L'ye geliyor. on dört yetmişe kadar düşüyor. Eğer, e, sıra tabanlı strateji, taktiksel strateji tarzında oyunlar seviyorsanız ve bu konuda da, yani bu türlerde de iyi bir oyun arıyorsanız, eski oyunlarda, e, çok sıkıntı yapmıyorsanız, eski oyunlarla aranız iyiyse size taktiksel strateji, sıra tabanlı strateji, e, tarzında en iyi, e, I P'leri, en iyi oyunları gösteriyorum şu an. Ki zamanının efsanesidir, e, Commandos. Bir inceleyin, seviyorsanız o tarzı arkadaşlar inceleyin, bakın, tavsiye ediyorum. E, İkinci Dünya Savaşı'nda geçen taktiksel bir strateji oyunudur Commandos. Yani bu oyunların hepsi çok sevilmişti zamanında ki hepsini de ben de severek oynamışımdır. Commandos'ta zaten bitirmek istiyordum. Ee, umarım keyif almışsınızdır dostlar. Ee, yorum yapmayı, e, videoyu beğenmeyi, hani şu Electronic Arts muhabbetinin o kadar şey sıkılmışım ki videoyu bile düzgün tamamlayamıyorum. Ve beni ilk defa seyrediyorsanız da abone olarak destek vermeyi unutmayın dostlar lütfen. Ee, Electronic Arts konusundaki yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.